En uzaktan kimler geldi? Abi ben geldim. Diyarbakır'dan geldim. Bir alkış. Işte. Hoş geldin. Adım ne? Hoş bulduk abi. Adım Mazlum. Nerelisin? Abi şimdi ben babam Mardinlidir. Annem de Mardinlidir ama ben doğma büyüme Diyarbakır'da doğdum orada büyüdüm. Ama şimdi böyle bir durum da var. Ben Almanya'ya gitmeyi düşünüyorum abi. Şimdi ben nereli oluyor? <laughs> Dünyalısın kardeşim. <laughs> Seni seviyorum demenin alternatif yolları sizce nedir? Nasıl yani abi? Birine seni seviyorum diyeceksin ama bu kelimeleri kullanarak değil. He şey derdim ben. Eşte azdıkın. <laughs> <laughs> Sevginizin babası birliktenizi sonlandırmak istiyor. Karşında size ne teklif etsin istersiniz? he valla abi ilişkimizi sonlandırmasını istiyoruz. Hangisi bize yeni bir manita bu söyler sonlandır. Abi. Valla ben yeni bir manita isterdim. <laughs>